Hoca paneli poz vermiş diye olay oldu ya.
Çin aşısının faz üç çalışmaları kapsamında gönüllülere ikinci dozun uygulandığı Kocaeli Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde herhangi bir yan etkiye rastlanmadığı belirtildi.
Şimdi geldiler onlar. Ha, burada mı onlar gider?
Çin aşısının faz üç çalışmaları ile ilgili açıklamalarda bulunan Kocaeli Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Uzmanı Profesör Doktor Sıla Akan, başta sağlık çalışanları olmak üzere gönüllülerin Çin aşısına karşı yoğun ilgi gösterdiğini söylerken, aşı yapılan gönüllülerde herhangi bir yan etkiye rastlanmadığına dikkat çekti.
Biz hem e, Alman BioNTech e, aşısını hem de e, Sinovac aşısını, Çin Halk Cumhuriyeti aşısının çalış, faz üç çalışmalarını yürütüyoruz. E, Alman aşısının faz üç çalışmaları bizdeki bitti. E, şu an için e, Sinovac de devam ediyor e, ve e, gönüllü, tamamen gönüllü esasına dayanıyor. E, burada ikinci kohorta geçtik e, Çin Halk Cumhuriyeti'nin aşısında. Bu bir inaktif aşı ve üç kişiden bir kişiye plasebo şeklinde çalışma devam ediyor. E, oldukça e, fazla sayıda gönüllü, altı yüz elli civarında bir gönüllü alacağız. Onun e, tabii ki çok talep var. Özellikle hekimlerden, e, sağlık çalışanlarından çok fazla talep var. Çünkü bu e, aşıyla önlenebilir bir hale gelmesi bizim için çok büyük bir umut ve en çok da sağlık çalışanları etkilendiği için e, şu an için gönüllüleri yap, yapıyoruz ve e, daha sonrasında da zaten e, devam edip hani plasebolara da tekrar aşılama uygulanacak. Ve aşıyla önlenebilir hastalıklar için, yani enfeksiyon hastalıklarında aşı bir enfeksiyonu durdurmak için, eradike etmek için, tamamen yok etmek için elimizdeki en büyük kuvvettir. O yüzden e, aşıların yapılmaları ve çalışmaları da tamamen e, uygun çalışmalara göre yapılıyor. Yani faz bir, faz iki, faz üç, bundan son derece e, her şeyle belirtilmiş çalışmalar ve bunlar uygun olarak yapılıyor. Hatta bu çalışmalar birçok merkezden de denetimden geçiriyor. Biz bu e, BioNTech aşısıyla ilgili denetimden de geçtik. E, bambaşka bir grup gelip onu denetliyor. E, herhangi bir hata vesaire var mı diye. O yüzden bu çalışmaları bu şekilde bilimsel olarak giden her türlü şeyde güvenilir olması zaten kaçınılmaz. Yani bütünüyle bilimsel özellikle dayanarak yapılan çalışmalar. Zaten hani böyle çalışmanın burada olması da bizi son derece heyecanlandırdı. Yani bir şeyde bu şekilde hani bizim e, salgını durdurabilmemiz başka türlü mümkün değil. E, tedaviyle, korunmayla bütün bunların hepsi gene devam edecek ama salgına durması noktası için mutlaka aşıya ihtiyaç vardı ve böyle bir şeyin e, bu kadar sürede bu kadar çeşit aşının, en azından üç grup aşı var şu anda. Bütün bunların e, kullanılabilir hale gelmesi dünyadaki salgını durdurmak için çok önemli olacak.
Aşı çalışmalarına gönüllü olarak katılan Kocaeli Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Zafer Cantürk, faz üç çalışmaları kapsamında aşının ikinci dozunu yaptırdı.
Ee, sıkıntının her geçen gün arttığını görüyoruz. Bu sıkıntının içerisinde e, aşı e, şeyde çölde e, suyu görmek gibi bir şey e, diye düşünüyorum ben. Gerçekten de e, aşının e, bizim için, e, toplum için, insanlık için e, kurtarıcı rol oynayacağına inanıyorum. On, ondan dolayı da e, biz de çalışmaya e, katıldık. E, bu aşının Yapılması ile ilgili çeşitli endişeler olduğunu duyuyoruz. Sosyal medyadan ve basından e, bu konuda çekinceler olanları duyuyoruz. Tabii buna çok üzülüyoruz. Çünkü e, biraz e, tıp tarihini e, inceledikleri zaman pek çok e, hastalığın, enfeksiyon hastalığının e, aşılarla ancak e, baş edilebildiğini görecekler. Mesela çiçek hastalığından e, insanı kurtarmışsa aşının sayesinde kurtarmış. E, polio dediğimiz e, su çiçeği e, aşısı, e, aşısıyla birlikte su çiçeğinden ölüm oranları ve sekellerin kalması riski azalmış. Yani demek ki aşı e, önemli kurtarıcı bir şey. E, Covid'den de her gün e, iki yüzün üzerinde insanın öldüğü e, bir yerde e, aşıdan imtina etmenin çok e, yanlış olduğunu düşünüyorum.
Herhangi bir yan etkiye rastlamadığını belirten Cantürk, aşının önemini vurguladı.
Yok, herhangi bir e, problemle karşılaşmadım ben. E, açıkçası ağrım da olmadı. E, biliyorsunuz yalancı aşı da e, olabilir. Ama yalancı aşı olması olasılığına rağmen yaptırdık. E, çünkü bu, bu bir fırsat, yani bu şeyle baş edebilmek için. E, herhangi bir yan etkisi olmadı. Zaten e, çok fazla da e, bildirmiyor. En fazla bildirilen şey işte e, biraz ateş, baş ağrısı, e, enjeksiyonun yapıldığı yerde ağrı. Onun dışında bir şey tarif edilmiyor.